Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dünkü işlemiş olduğumuz Araf suresinin seksen, doksan doksan birinci ayet-i kerimelerinde Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki: "Ve kâlel mele'ullezîne keferu min kavmihi." Kavminin inkar eden önde gelenleri, kendilerini büyük görenler, hangi kavmin? Şuayb Aleyhisselam'ın Medyen halkının ileri gelenleri, kendini bir şey zannedenler. لَاِنِ اتَّبَعْتُمْ Şuayben, eğer Şuayb'a uymaya devam ederseniz اِنَّكُمْ اِذَنْ لَخَاسِرُونَ, kesinlikle hüsrana uğrayacaksınız. Kesinlikle zarara uğrayacaksınız diyorlar ve tehdit ediyorlardı. فَاَخَذَتُمُ الرَّجْفَةِ. Ama Rabbi Zülcelal lafları ağızlarına tıkayıverdi. Onları bir sarsıntı, bir deprem kavrayıverdi. Ne yaptılar? فَأَصْبَحُوا ف۪ي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Oldukları yere çöke kaldılar. Yani Allah'ın huzurunda diz çökmeyenler, bel kırmayanlar, huzurda eğilmeyenler o gün mecburen o gerçekten yerin sarsıntısı ve dün anlatmıştık gökten bulutun ateş yağdırması neticesi oldukları yerde çöktüler ve yok oldular. Şimdi فَاَخَذَتُمُ الرَّجْفَةِ diyor. Bir sarsıntı onları yakalayıverdi. Onların bu kadar büyüklenmeleri artık hiçbir büyüklenme değilmiş meğer. Gerçekten onlar basitmiş, hiçbir şeye yer kürenin içerisindeki hafif bir oynamaya bile müdahale edemeyecek kadar zayıflarmış. Gökte buluttan gelecek bir azabı engelleyemeyecek kadar zayıflarmış. Ama büyüklenmeye devam ettiler. Onlar helak olunca bitti mi? Daha önce Ad kavmi helak oldu bitti mi? Lut Aleyhisselam'ın kavmi helak oldu bitti mi? Salih Aleyhisselam'ın kavmi helak oldu bitti mi? Bitmedi, devam etti. Bugün de devam edecek. O helak olanlar helak olacak, geride kalanlar yeni bir hayat devam ederken yine şeytan aleyhillâne kandırmaya devam edecek. Şimdi bugünkü ayet-i kerimeye geçmeden önce şu hatırlatma yapmam lazım. Bir yerde bir peygamber varsa, Bir peygamber varsa ya kitap vardır ya yoktur ya da suhuf vardır. Ama bir Rabbi Zülcelal'den gelen talimatlar vardır. Rabbi Zülcelal'den gelen bir sistem vardır. Ve o sisteme karşı iki taraf vardır. Bir, peygamberler. Peygamberler kim? Kendisini parçalayanlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için Rabbi Zülcelal lealleke bâhi'un nefsek diyor. Neredeyse kendini parçalayacaksın. Niye? İman etmiyorlar diye. Bütün peygamberler, Şura suresini açın, Şuara suresini orada okuyun. Peygamberlerin hayatları anlatılır. Peygamberler geldiği zaman kavmin dedikleri şey şu: sizden hiçbir ücret istemiyorum. Ücret istemiyorum. Yasin suresinde Rabbi Zülcelal hani Habib-i Neccar koşarak geliyor ve diyordu ki kavmine, sizden hiçbir ücret istemeyen bu peygamberlere uyun. Yani peygamberlerin dünyada bir beklentisi yok sizden. Siz hidayet bulduğunuz zaman prim yapacak, Allah katında değer artacak falan değil. Bir hocanın sözünü dinleyip de namaza başladığınız zaman, bir hocamızın sözünü dinleyip de içkiyi bıraktığınız zaman, elinize aldığınız bileti yırttığınız zaman, oynadığınız iddia kuponu yırttığınız zaman hocanın primi artmayacak. Hocanın namı yürümeyecek. Ama sen kurtulmuş olacaksın. İşte peygamberler kavmi kurtulsun diye kendini parçalayan insanlardı. Ama bir de onun karşısında zalimler vardı. O zalimler kimdi? Kendilerine, kendilerine iyilik yapmaya çalışan, kendileri için kurtuluş yolu gösteren o peygamberlere karşı düşmanlık yapanlar, yalancılıkla suçlayanlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelinde amcası Ebu Leheb, amcası Ebu Talip iman etmediler. İman etmediler. En büyük fırsat ellerindeyken o fırsatı deptiler, kaçırdılar. Ya onların kaçırdıkları fırsatı Medine'den gelen ehli insaf insanlar, şu Yahudiler haberi olmadan, onlar iman etmeden önce biz iman edelim dediler. Medine'deki insanlar duydular peygamberi, iman ettiler ama amcası iman etmedi. Amcaları iman etmedi. Yani o ellerindeki o büyük fırsatı kaçırdılar mı? Evet, kaçırdılar. Ey Şuayb, ya dininden dönersin ya da seni bu şehirden çıkartacağız diye tehdit edenler vardı. Ayetin başında oydu. seksen sekiz ayet-i kerimede قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ لَنُخْرِجَنَّكَ يَا Şuayb. Ey Şuayb, seni buradan çıkartacağız diyorlardı. Ya dininden döneceksin, bizim dinimize gireceksin ya da seni buradan çıkartacağız. Peki bu tehditlerin sonu ne oldu?
Yunus Emre'nin dediği gibi zulüm ile abad olanın akıbeti berbat olur. Berbat oldu mu? Olacak. Ama ama o zulüm çarkı devam ederken o zulüm çarkı devam ederken Habib-i Neccar'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip de Ya Resulallah bizim için dua etmez misin dediği gibi Mehmet Akif Ersoy Ya Rab bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi bitecek biçarelerin yoksa felahı? Yani bu biçareler dünyada hiç gün yüzü görmeyecekler mi Allah'ım? Bunların mutlu olması, huzurlu olması ahirete mi kaldı? Yok. Yok. Evet, o gün Elif Ba okudu diye idamla yargılanan insanlar, ya köyde kimse yok hocam, bir güzelce ezan oku da dinleyelim dedikleri ve Arapça güzelce ezan okuyan bir hocanın idam edildiği. Bunlar tarihimizde değiş, değişik değişik yerlerde, farklı farklı zamanlarda hep yaşanmış mı? Yaşanmış. Yani Mehmet Akif Ersoy'un Mısır'a gitmesinin sebebi, bizim Konya özelinde Hacı Veyiszade hocamızın abisinin, Hacı Veyiszade'nin yeğeni Ali Ulvi Kurucu hocalarımızın Medine'ye yerleşmesinin, pek çok son Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'nin Mısır'a gitmesinin, bütün bunların sebebi ne? Ülkemizde değil öyle ha- hafızlık yapmak, Kur'an-ı Kerim ezberlemek. Elif Ba cüzü ya, Elif Ba cüzü. Şimdi biz her yıl çocuklara vere vere artık evler Elif Ba cüzüyle doldu. Camilere getirip bırakıp bırakıp biliyorsunuz ya, o cüzler idam sebebiydi. Oradan hani yok mu bu gecenin sabahı diyordu ya, evet bu gecenin sabahı oldu elhamdülillah. Bu gecenin sabahı oldu. Artık orduda Allah'ın varlığı yokluğu tartışılan orduda bugün Kur'an-ı Kerim dersleri veriliyor. Elhamdülillah bugün hadis dersleri veriliyor. Yani büyüklerin küçüldüğü, küçüklerin büyüdüğü bir dünya var. Biz ümitsizliği kaybetmeyeceğiz. Ama bir şey var. O ne biliyor musunuz? O biz üzerimize düşeni yaptık mı? Biz bize düşeni yaptık mı? Yani ordumuzda Kur'an dersi veriliyor, ordumuzda hadis dersi veriliyor da ben, ben şu caminin bir imamı, bu radyo programının bir e, hadis sohbeti, ayet sohbeti yapan bir hocası ya da akşamları sohbet yapan bir hoca olarak ben üzerime düşeni yapabildim mi? Yapamadım. Fehazetumur racfe. İşte onları sarstı ya yer. Bizi de sarsacak bir yer mi lazım kendimize gelmemiz için? Bizi de bir yer mi sarsın kendimize gelmemiz için? Yo, o gelmeden önce inşallah biz aklımızı başımıza alacağız. Bugünkü ayet-i kerimemiz اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا. Şuayb'ı yalanlayanlar كَاَنْ لَمْ يَغْنَوْ ف۪يهَا. Sanki orada hiç yaşamamış gibi oldular.
Şuayb Aleyhisselam'ı yalancılıkla suçlayanlar, Şuayb Aleyhisselam'ı ve inananları memleketten kovmayla, hüsranla tehdit edenler sanki diyor kellem yagnev fiha, orada hiç yaşamamış gibi oldular. Soyları kesildi. Hiçbir şeyleri kalmadı. Hiçbir izleri, hiçbir işaretleri kalmadı. Kaldı mı? Siz hiç çocuğuna Firavun ismini koyan bir adam gördünüz mü? Çocuğuna Nemrut ismini koyan, çocuğuna Bel'am ismini koyan bir adam gördünüz mü? Çocuğuna hiç Ebu Leheb ismini koyan bir adam gördünüz mü? Ya ben As bin Vail'i çok severim abi. Çocuğuma As bin Vail dedirteceğim diye duydunuz mu? Ama Bilaller var. Ama Habbablar var. Ama Süheyb var. Ama Selman var. Ama Şuayb ismi var. Onların hiçbir zaman soyu kesilmeyecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sen ebtersin diyorlardı. Kimmiş ebter? Bugün anladık mı? Ebter kim? Peygamberimize ebter diyenler, onların soyu kesildi, silindi gittiler mi? Evet, silindi gittiler. İşte büyüklenenler, kendilerini büyük zannedenler, vur patlasın, çal oynasın bir hayat yaşayanlar, kendilem yağnef, şen şakrak bir hayat sürenler, o hayatlarıyla beraber yok oldu gittiler. Kayboldular, bittiler. Onlardan hiçbir iz, işaret kalmadı. Sanki, sanki e, Medyen diye bir topluluk hiç yaşamamış gibi oldu. Yok oldular. Yok oldular. Ve gerçekten hüsrana uğrayanlar onlar oldu. Kânû humul hâsirin, esas hüsrana onlar uğradılar. Fetevella anhum, onlardan uzaklaştı. Şuayb Aleyhisselam, kavim helak oldu. Yerle bir oldular. Oradan uzaklaştı. Ama Şuayb Aleyhisselam netice itibariyle o helak olanlar kimlerdi? Helak olanları akrabalarıydı. Tanıdığı, bildiği insanlardı. Ya tanıdığımız, bildiğimiz bir insan e, iki gün önce Ünye'de sevdiğim Mehmet Kuru diye bir hocamız vefat etti trafik kazasında. Oradan bunu da bir Fatiha-i Şerif okumuş olalım inşallah. Sohbet bitimi onu anmış olalım. Sevdiğim, saydığım, hürmet ettiğim bir hocamızdı. Gitti ya. Gitti. İnsan tanıdığının böyle ani bir ölümüyle karşı karşıya kaldığı zaman e, üzülüyor değil mi? İşte Şuayb Aleyhisselam da o insanları tanıyordu. Onlardan dolayı üzüldü. Üzüldü. Ancak onun üzülmesi uzun sürmedi. Acaba bunlar üzülmeye değer insanlar mıydı?
Yani bunların arkasından üzülmek gerekir miydi? Vicdan azabı yapmak gerekir miydi? İşte onu ayet-i kerime fetevella anhum. Onlardan uzaklaştı ve kâle. Dedi ki ya kavmi. Kavim yok. Helak olmuş, bitmiş. Arkalarından konuşuyor. Ey kavmim. Lekad eblagtukum risalati rabbi. Ya ben size Rabbimin mesajını ilettim. Rabbim bana ne emanet vermişse ben onların hepsini size tek tek anlattım. Yani iyilik yapanların cennete gideceğini, Allah'ın salih amel işleyen, iman eden insanlara cennet vaadini hatırlattım. Eğer şeytanın peşinden giderseniz o sizin düşmanınızdır dedim. O sizi cehennemden başka bir yere götürmez. O kesinlikle çok şiddetli bir düşman dedim. Ve nasahtu lekum. Ben size nasihat ettim ya. Ben size nasihat ettim. Sizin iyi olmanız için çırpındım, didindim. Uyumadım. Siz bana yalancı dediniz. Ben hiçbir zaman bana o söylemiş olduğunuz sözün peşine düşmedim. Size küsmedim, darılmadım, ikaz etmeye devam ettim. Sen bana inananlara zulmettin, ben yine bırakmadım. Yine bırakmadım. Bıraktı mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hamza radıyallahu anh'ı şehit eden Vahşi'yi bıraktı mı? Tebliğ etti. İkrime, Ebu Cehil'in oğlu İkrime Yemen'e doğru kaçıyordu. Bıraktı mı? Gitsin, defolsun. Onun gibi adam bize gerekmez dedi mi? Demedi. Ona haberler gönderdi. Ona çağrı gönderdi. Gelsin. Allah affeder dedi. Yani daha önce bunlar bana çok çektirdilerdi. Ben de şimdi bunlara çektireceğim demedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye hicret ettiği zaman benden ne bekliyorsunuz dediği zaman onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hiçbir zaman kötülük beklemediklerini, onun iyi bir kardeş, iyi bir akraba olduğunu ifade ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onun gereğini yerine getirdi. Hepsini affetti. Yani aynı şekilde Şuayb aleyhisselam da ben de size anlattım ya. Siz bana yalancı dediniz, ben anlatmaya devam ettim. Siz zulmettiniz, zulmünüze rağmen ben izzet-i nefis yapmadım. Gurur kibir vesilesi yapıp da sizden yüz çevirmedim. Anlatmaya devam ettim. İşte böyle bir neticenin sonunda siz dinlemediniz, ikazı dinlemediniz, uyarı dinlemediniz ve o racfe, sarsıntı, o gökten ateşin yağması sizi sardı. Bugün artık yok oldunuz, sanki hiç yaşamamış gibi oldunuz. İşte böyle bir kavme ben nasıl acırım? Nasıl acırım? Fekeyfe asa. Ya nasıl acırım? Ala kavmin kafirin. Kafir bir kavme. Yani Şuayb Aleyhisselam oh içim rahatladı. Hepsi geberdi, kurtulduk gitti demiyor.
Demiyor. Ancak, ancak onlara toh vah da demiyor. Niye? Ben bana düşen görevi yerine getirdim. Ben bana verilen vazifeyi en güzel şekilde yerine getirdim. Tebliğ ettim, nasihat ettim. Siz her türlü düşmanlığı yapmanıza rağmen. Şimdi bu ayetten bizim çıkartacağımız dersler var. Acaba bizler üzerimize düşen vazife yerine getiriyor muyuz? Mesela ben bir imamım. Abi kıldır beşi, al maaşı. Ben camiye gelene namazı kıldırır, işime bakarım. Gelsin abi. Allah akıl vermiş, feraset vermiş. Zorla yakasından tutup da camiye getirecek değilim ya. Allah Allah. Sanki meyhaneci çağırıyor mu da oraya gidiyor? İddia bayisi çağırıyor mu da oraya gidiyor? Oraya nasıl tıpış tıpış ayağıyla gidiyorsa camide gelsin abi. Ben kimseye gitmem. Benim şeyi alanım burası deyip de camide oturur. Sadece gelenleri beklersem. Ben benim kapsama alanda olan insanlara gidip derdimi anlatmazsam, onların hidayeti için çırpınmazsam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çırpındığı gibi, Şuayb aleyhisselam çırpındığı gibi, Nuh aleyhisselam çırpındığı gibi, Lut aleyhisselam çırpındığı gibi çırpınmazsam, eğer didinmezsem, ben sadece maaşımı aldığımı bilir, gelene namaz kıldırırım dersem, o zaman yarın karşımdaki herhangi bir dükkandan bir delikanlı intihar ettiği zaman, intihar ettiği zaman o vicdan azabı beni yakması lazım. Ben gidip o gence anlatsaydım, ben o gence ulaşsaydım, o gence dünyanın gelip geçici olduğunu, hiçbir sıkıntının, hiçbir sıkıntının cana kıymakla eşdeğer olamayacağını. Bak sen bugünkü şeyleri, yaşadığın zorlukları on sene sonra gülerek anlatacaksın deseydim ona. Dünya imtihan dünyası, geldik geçiyoruz delikanlı. Bak ben kaç yaşına geldim, ne sıkıntılar gördüm. Baban ne sıkıntılar gördüydü. Eğer insanlar ilk yaşadıkları sıkıntıda canına kıyacak olsaydı dünyada hiçbir insan kalmazdı. Bunu anlatsaydım ona. O da intihar etmeseydi. İşte onun o kurtuluş vesilesi ben olacaktım. O da benim kurtuluş vesilem olacaktı. Ama ben anlattım, didindim, çırpındım, vardım, bir daha anlattım, bir daha anlattım. O buna rağmen intihar etti. O zaman ben, Allah'ım ben bana düşeni yaptım. Ben uyardım, ikaz ettim, kaç kez gittim, dünyanın gelip geçici olduğunu anlattım. Ama o delikanlı benim anlattıklarımın hiçbir tanesi kulak vermedi. Buradan girdi, buradan çıktı. Ne yapayım Allah?
Ya da bir aile, bir aile. Eğer ben bir aileyi anlatmadıysam, bir karı koca ilişkileri anlatmadıysam, insanların tahammül sınırlarını zorlayabilir. Ama bu dünya imtihan dünyası. Hiçbirimiz, hiçbirimiz somun ve civata değiliz. Hiçbirimiz. Yani karı koca somun ve civata değil. Hemen tık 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 tak. Oh, öyle değil. Dişi büyük, somun büyük, vida küçük. Biz bununla hayat devam edeceğiz. İmtihan dünyası. Bizim imtihanımız hanımımız. Hanımımızın imtihanında bizim gibi adamlar. Onlar da bizim gibi insanlara sabrettiği zaman cenneti kazanacak. Biz de onlara sabredip de helal lokma götürdüğümüz zaman, idare ettiğimiz zaman, erkek idarecidir. Erkek kavvamdır. Erkek pes eden adam değildir. Erkek hemen ilk kavşakta köşeyi dönmeye çalışan, kaçmaya çalışan adam değildir. Erkek kavvamdır. İdarecilerin kaçma lüksü yoktur. Bizi idare eden insanların da kaçma lüksü yoktur. Her türlü sıkıntıya rağmen sen çalışacaksın, gayret edeceksin, hizmet götüreceksin, adam yine nankörlük yapacak. Ama sen hizmet götürmeye devam edeceksin. Sen diyemezsin ki abi bunları boş ver ya, bunlar anlamazlar diyemezsin. Böyle bir lüksün yok. Sen çocuklarına hizmet götürmeye devam edeceksin. Ya bu çocuklar da amma nankör canım. Ahir zaman nesli de böyle acayip oluyor ha. Boş ver bunları deyip de pes edemezsin. Bak sen altında eleman çalıştıran adam, sen kıl beşi kurtar başı diyemezsin. Kendini kurtarmayla işinden çıkamazsın. Sen hanımınla, çocuğunla ilgilenmeden kendini kurtaramazsın. Yani diyor elini boynuna bağlayacak, kıyamet günü tabiasının hesabının kitabının görülmesini bekleyecek diyor. Öyle bedavadan cennet yok. Özellikle idareci takımı, özellikle insanların önüne düşen imamım, peygamber varisiyim falan diyenler. Öyle bedava cennet yok. Çalışmamız lazım, didinmemiz lazım. Rabbi Zülcelal bize peygamberlerin hayatını hikaye olsun diye anlatmıyor. Bunlar hiçbirisi hikaye değil. Bunlar ders çıkartalım, ibret alalım diye. Biz anlatacağız. O yine burun dikine gidecek. Bizi dinlemeyecek ama sonunda başına bir bela, bir musibet geldiği zaman da sen vallahi ya Rabbi ben gördün, ben anlattım derdimi. Ben onun hidayeti için çok uğraştım. Didindim, bir daha gittim, bir daha gittim, bir daha gittim. Yani artık yüzüme bakmayınca kadar ben ona gitmeye devam ettim. Ama o hep burnunun dikine gitti. Sonunda da başına bu bela, bu musibet geldi Allah'ım. Artık her şeyin hakimler hakimi sensin.
Deyip Rabbi Zülcelal'e havale etmemiz lazım. Aman çocuklarımızı bırakıvermeyelim. Aman hanımımızı bırakıvermeyelim. Aman arkadaşlarımızı bırakıvermeyelim. İmam kardeşlerimiz, aman ha cemaatimizi bırakmayalım. Ustabaşı kardeşlerimiz, elemanlarınızı bırakmayın. Onlar bizim cennet sebebimiz. Onlarla ilgilendiğimiz takdirde, onlar için mesai sarf, et, sarf ettiğimiz takdirde, gayret sarf ettiğimiz takdirde kazanacağız inşallah. Onlar da kazanacak, biz de kazanacağız. Onlar kazanmayabilir. Hocam sen boş anlatıyorsun. Ben boş anlatmıyorum kardeş. Ben bana düşen vazifeyi yapıyorum. Hidayete erdirecek olan, sözlerime tesir halk edecek olan Rabbimdir. Biz dua diyoruz. Rabbim sözüme tesir halk etsin. Rabbim kardeşlerimizin hidayetini bizim elimizden eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.